2016 yılında yollara çıkan Toyota CH-R ilk kez makyaj tazeliyor arkadaşlar. Gerçek anlamda bence. Toyota CH-R Prologue'un Belçika'da tanıtımı yapıldı. 2023 yılında içinde bulunduğumuz yıl içinde de Avrupa'da ve Türkiye'de satışa çıkacak. Peki tasarımını beğendiniz mi beğenmediniz mi? Şimdi ona geçeceğiz. Açıkçası benim gördüğüm bir şey var. Toyota C-HR'da sarı bir detay eklenmiş. Bu tasarımı yapan, renkleri seçen arkadaş eminim Jurassic Park filmlerini fazlasıyla izlemiş. Ben de Jurassic Park hayranıyım aynı zamanda. Burada Jurassic World Yıkılmış Krallık filminde Indoraptor diye bir tane dinozor vardı. İlk kez insanların yapay şekilde ürettiği bir dinozordu. Ve bunda kükürt sarısı bir detay vardı. Boynu boyunca uzanan ve aynı detay Toyota C-HR Prologue'da da kullanılmış. Ben bu detayı çok beğendim. Bu dinozora benzettim bu sarı detayı. Siz farklı bir şeye benzettiyseniz ya da aklınıza geçen başka bir şeyler varsa yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Şimdi geçelim diğer detaylara. Toyota C-HR Prologue konsepte metal gümüş, karbon siyahı ve biraz önce bahsettiğim kükürt sarısı bir arada kullanılmış. 3 ayrı renge sahip. Bir de Toyota C-HR'ın ön kısmında köpek balığı ağzı detayı kullanılmış. Gerçekten ilginç bir detay ve ilginç bir tasarım, ilginç bir hava katmış. Hem sertlik, hem kaslılık, hem de böyle biraz korkutucu bir havası var açıkçası. Ben beğendim bunu. Fütüristik bir dünyanın kapısını açan Toyota C-HR Prologue akıcı dış tasarımıyla hem spor hem de kaslı bir görünüme sahip arkadaşlar. Ben de bir Toyota C-HR kullanıcısı olarak yeni nesli, yeni tasarımı gerçekten çok beğendim. İlk fırsatta Türkiye'ye geldiğinde hemen gidip ziyaret edeceğim. Bu arada Toyota C-HR ile ilgili bir şey söylemek istiyorum kullanan birisi olarak. Arka koltuk biraz klostrofobikti. Yani arka koltukta oturan misafirlerim, arkadaşlarım, ailem buraya oturduklarında aşırı karanlık olduğunu, dışarıyı görmekte zorlandıklarını söylemişti. Bu arabanın elmas kesim tasarımından kaynaklanıyordu. Bu yüzden camlar biraz daha küçülmüştü. Yeni tasarımda bunu biraz daha büyütmüşler. Bunu sevdim. İçeriye biraz daha fazla ışık alacak. Böylece arka koltukta oturanlar klostrofobik yapıdan kurtulmuş olacaklar. Bunun için Toyota C-HR'a teşekkür ediyorum. Güney Fransa'da tasarlanan Toyota C-HR Prologue hem Avrupa'da hem de ülkemizde üretilecek. Biliyorsunuz 2016 yılında ilk kez Türkiye'de üretilmiş ve dünyaya açılmıştı. Burada büyük bir başarı elde edip yeni neslini de ortaya çıkarmıştı. Türkiye'de de üretilecek olması özellikle otomobil almakta zorlanan bizim gibi insanlar için büyük bir kolaylık sağlayacağını düşünüyorum. Çünkü yurt dışından geleceği için ekstra ÖTV, KDV ödemek zorunda kalmayabiliriz. Biraz daha fiyatların alınabilir seviyeye çekebileceğini düşünüyorum. Çünkü Toyota C-HR hibritler %45 ÖTV desteğinden yararlanıyor arkadaşlar. Çıktığı ilk günden bugüne ve bu destek hala kesilmedi. Eğer bu destek kesilseydi emin olun elektrikli arabalarla başa baş bir fiyata sahip olurdu. Bunun için de devletimize teşekkür ediyorum açıkçası. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize, sevdiklerinize ve arabanıza çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.